Bekle kardeşim.
Oğlum yanındayım ben nasıl demir
Toprak oynamıyor musun?
Meşale koyar mısın artık?
Burayı dizeceğim sana.
Artık meşale koy.
Ben kim yapmış toprak
Oğuz.
Meşalem, aa ben meşalemi unuttum.
Oynamıyorum. Vallahi oynamıyorum.
Sen yapmıyorsun toprak yine.
Yemin ederim oyn oynamıyorum.
Toprak nereye yaptın sen?
Ne oldu ne yaptın?
Bana ne oynamıyorum.
Geçen. Yapmadı.
Öyle.
Toprak yapmadı.
Oğlum
Öldü mü?
Kim yaptı sen yaptın ya.
Bir tane de kadar öldü ama.
Yapmadı top.
Oğlum mal mısın? Envanter koru değil ya. Mal mısın İzzet sen ya?
Envanteri bir şey yoktu ki envanterinde.
Sen niye bunu öldürdün?
Oğlum adamın
Bana ne
Şu balı şuna
envanteri bomboş.
elmasım vardı.
ışınla.
Kanlı elmasım vardı.
Bana ışınlama ben madendeyim çıkamıyor sonra.
İshak. Tamam bana ışınla.
Çıkamıyor sonra.
Bana ışınla bana.
Ka- kanlı elmasım vardı bana ne?
Hadi Ahmet hadi. Nerede telefon?
Neyin vardı?
İndi mi?
Kırmızı elmasım vardı.
Ya demirimi çaldı kırmızı
O ne oğlum?
Hasan.
elmas diyor demiri
Hasan
Bak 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 bak.
ya.
al git çık git devam et.
Kırmızı elmas.
Gel gel.
İshak 3 tane ka- kazma kırıldı oğlum çıkmıyor.
Ne çıkmıyor Ahmet?
Üç tane demir kazma kırıldı anasını satayım.
Ne çıkmıyor?
Elmas.
Hasan bana yardım etsene lan. Lan mal öyle değil salak.
Tamam lan.
Mal öyle değil. Dur dur.
Oğlum benim bir şeyim yok. Bir şeyim fakirim ben.
Tamam tamam sen bana yardım et. Şu bak düzleri görüyor musun? Onu kır.
He.